Herkese selam. Merhabalar. İskambil falıma hoş geldiniz. Canlarım benim. Yay burcuna bakacağım. Yay burcu. İçimden inanarak Yay burcu falına bakıyorum. Önce hanımlardan başlıyorum. Nedense birinci aşk çıktı. Aşk acısı böyle üzüntülü <clears throat> aşk acı çeken çıktı kişi. Tabii ki bu soldan baktığım için bu hani her zaman söylüyorum önemli sağ. Geçmişte. Soldaki geçmişte. Bakın yani şimdi burada daha çok aşkla ilgili çıktı fal. <clears throat> Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Kartım öyle gösterdi. Bunu da ilk defa böyle bir o kadar fal açtım. Yani çok açtım. Böyle hiç çıkmamıştı. Yabancı yani yalnız kişiysen yalnız yani şu an konuştuğun yoksa yabancı bir sevgiliniz olacak. Yabancı. Yani yabancı kişi çıktı. Yani bunu ben bekarlara söylüyorum ve ayrılmış kişilere yabancı bir kişi çıktı. Hanımlara söylüyorum. Bir yalan yüzünden <clears throat> yani son nokta koydunuz. Bir tane böyle bir yalan öğrendiniz. Hemen noktayı koydunuz, bitirdiniz.
Size bir şey diyeyim mi? Bu hani şu an hani dediğim nokta koyduğunuz var ya. Siz hani o kişi sizin karşınıza çıkacak. Yani telefon olur. Hani o da olabilir, mesaj da olabilir. Yani bu siz bitirmişsiniz ama bitmedi. O kişi size yazacak, konuşmak isteyecek sizinle. Kart öyle gösterdi. Evet. Hanımlar ev değişim çıktı. Evde hani taşınma çıktı. Taşınıyorsunuz. Yani taşınmak isteyen, yani aniden beklemediğin de olabilir. Taşınma çıktı. Beylere bakacağım şimdi. Beylerde <clears throat> bir dul bayanla hani şu anki bir dul bayan çıktı hayatınızda ve konuşuyorsunuz. Yani bunu beylere genel olarak söylüyorum. Bekar da olabilir, hani bekar ayrılmış ama dul bir kadın var. Dul bir kadınla konuşmanız var. Yani şu an konuştuğum bir dul kadın var. Ama sizin bir şöyle aslında çok iyi gidiyor ama bir sorun var. Sorun, şimdi siz ona göre düşünün. Hastalık var ve <clears throat> hani sizin ailede, sizin aileniz onu istemiyor. O kadını dul olduğu için. Yani dul aslında bu kart şöyle işaret eder. Kocası, eşi ölmüş. Ama öyle çık eğer değilse o zaman ayrılmış diyeyim. Ama bu dul kartı. Evet, zaferiniz var beyler. Bu sene sen ne niyet ettin, ne istiyorsun? Zaferin var. Zafer. Yani amacıma ulaştım. Yani çabaladım, çalıştım, kazandım. Genel söylüyorum. Yani şans sizin tarafta yani. Zafer var. Şans sizin tarafta, şans sizden yana. Heh.
Hanımlar, yasak ilişki yaşayanlar, yasak ilişki yaşayanlar çok güzel gidiyor. Ayrılık yok, güzel gidiyor. Bekarlarda da bakın bak bir daha söylüyorum. Bak kart yine gösterdi. Yabancı bir biriyle aşık olacaksınız. Yani aşık olacaksınız derken hani hoşlanacaksınız, elektrik alacaksınız. Anladınız mı? Hani yabancı bir kişi girecek sizin hayatınızda. Yani kart öyle gösteriyor. Hani söyledim değil mi? Hani yasak ilişkiler iyi gidiyor, ayrılık yok. Ve bekarlara söylüyorum, yabancı birisi hayatınıza girecek. Yabancı. Bunda ilk defa böyle çıkıyor falda. Hiç yabancı çıkmamıştı. Yani yabancı ülke diyordum, böyle böyle diyordum ama <clears throat> beylere, beyler, para sıkıntılar gidiyor. Para sıkıntın, yani para sıkıntıların vardı ufak tefek ama hallediyorsun. Ve eğer sen yani siz yani beyler sizde de hani yalnızsanız, yalnızsınız ya da ayrıldınız da yani şu an yeni ilişki istiyorsunuz, artık geçmişe bakmıyorsunuz artık. Yani geçmişi düşünmüyorsunuz. Hani yeni hani arıyorsunuz. Arıyorsunuz derken yani arkadaş arasında da söyleyebilirsiniz. Evet yani şu an kimsem yok ama olsun isterim. Hani onu demek istedim ama şöyle arıyorum derken şöyle sosyal medyaya gezimde arayayım değil. Öyle değil. Yani size çok güzel bir haber var. Sizin karşınızda yani şu an eğer hani ayrıldınız ve ilişki arıyorsunuz, ciddi ilişki. Siz tanışacaksınız bir bayanla. Şu an kalbinizde, tam kalbinizde çıktı. Tanışma var, güzel bir haber. Ne bekliyorsun? Evrak, yani evrak, kağıt, haber çok güzel. Yani mesaj, yani her şey, her şey. Güzel bir haberleriniz var yani sizinle ilgili güzel haberler var, gelişmeler. Bir de maddi olarak yükselme var. Yani ilerleme var.
Maddi olarak. Bir de şöyle kalbinde çıktığı için böyle param olacak ileride. Ben böyle yapacağım, böyle edeceğim diyenler için de daha çok söylüyorum. Böyle yılmayan, böyle yani böyle benim param olacak. Ben başaracağım. Evet, başarıyorsunuz. Maddi olarak ilerleme var sizde. Beyler, uzak yola gitmek isteyen, uzak yolda önce böyle devlet işi hallediyorsunuz. Bu böyle baya bir uzak yol gözüküyor. Yani yurt dışı da olabilir çünkü hani evraktır, devlet kişi çıktı. O yüzden yani bir şey anlaşıyorsunuz, böyle imza olacak. Sonra gidiyorsunuz. Kesin yolunuz var, uzak yol. Beylere söylüyorum. Eğer sosyal medyada dolaşıyorsunuz hani ve oradan arıyorsunuz. Evet, size de çok böyle hani yabancı kart, ilk hani yabancı çıktı ya. Genel şimdi söylüyorum. Yabancı kişi çıkacak hani bak. Beyler ve yani hanımlara söyledim ya, beylere de çıktı. Yabancı kişi çıkacak. Yani böyle hani sosyal medyada dolaşıyorsunuz, arıyorsunuz. Ama kart şöyle göstermedi sadece. Evlilik amacıyla mı arıyorsun? Yani böyle göstermedi kart. Yani aşkım olsun diyorsunuz. Aşkım, beni seven birisi olsun istiyorsunuz. Böyle ama evlilik göstermedi. Evet, aşk çıktı, aşk var. Bunu bekar kişi hiç evlenmemiş. Bak bir daha yabancı çıkıyor yani. <laughs> Bugün falda yabancı çıktı. <clears throat> Bir daha önceden hani açtığım falda bir daha geri geldi. Bir yalan lafla ayrıldınız. İşte bak size aşk çıkıyor. Aşk bak. Yeni aşk. Bak bir daha gösterdi kart. Karıştırdım gittim. Yine geldi o kart. Evet. Tatsız bir şeyler yaşayacaksınız. Çünkü bu artık sonuç açtığım için tatsız bir şey yaşayacaksınız. Uğraşma var. Uğraşma bu kart aslında bir devlet iş yeri gösterir, işaret eder. Yani işle ilgili bir uğraşma var. Belki uğraşıyorsunuz iş yeri açmaya, o da olabilir. Evet, ama bayağı bir uğraşma var ama kötü bir şey göstermedi kart. Şu an uğraşma var. <clears throat> Görüşmeler var. Yani bu sene görüşme çok Yay burcunda. Görüşmeler, bu görüşmeler sosyalde olur, dışarıdan da olur. Yani geç bugüne, yani bu yıl hiç aşksız kalmıyorsunuz. Yani <clears throat> yani yalnız kişilere söylüyorum yani. Aşksız kalmayacaksınız. Ev satışı mı, bir arsa ev mi satışı mı olacak, gerçekleşecek. Satın alacaksınız. Ya ev ya da arsa, böyle ev ya da arsa satışınız olur. Yani satacaksınız ve alacaksınız. Böyle çıktı. Yani atıyorum ben küçük bir yer sattım. Üzerine kattım parayı, git ev aldım. Anladınız mı? Onun gibi bir şey. Güzel sevinçleriniz var, sürpriz gelişmeler var. Maddi yine gösterdi kart. Maddi durumunuz ilerleme var, yükselme var, sevinçler var. Yani ne niyet tuttunuz? Bunlara ben bekarlara ve ayrılmış kişilere söylüyorum genel. Hanımlara ve beylere. Güzel ilerleme var. Ama eğer hani böyle çabalayan, çalışkan, böyle oturan için demiyorum. Böyle oturdum da bekleyeyim. Öyle değil. Ama oturun bekleyeyim de öyle olmaz. Eğer birinden destek alıyorsan tabii maddi olur, maddin olur. Hani Sevgilinle olur, sevgilinden de olur. Hani çevrenden de olur. Tamam, maddi olur ama çabalayan, çalışana daha çok ilerleme var. Kart öyle gösterdi. Evet. Bak şimdi bu sağdan artık geldi. Geçmişte yaşadığın şeyler bir daha duyuyorsun. Darbe almış kişiden bir daha duyuyorsun. Bak yine konuşmak isteyen, hani önceden ilk açtım ya falı. Bak yine böyle dönüyor, bir daha geliyor. Hani sizinle konuşmak isteyecek. Yani siz bitirdiniz, konuşacak sizinle. Onu artık bilemem artık, sosyal medyadan mı yazar? Hani <clears throat> telefonumu açar. Bir daha bir şey, yani sizinle önemli son şans konuşacak. Son şans. Yani pat diye böyle şaşıracaksınız. Pat diye böyle gelecek yani ondan haber alacaksınız. Pat diye. Evet. Aşklar, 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 aşk çıktı. Aşk güzel. Yani yalnızsanız hanımlar, yalnızsanız olacak aşk, olacak. Tartışma yaşamış bir kişilerle hani sevgilin olur, şey olur. Bunlar artık şey geçiyorsunuz, daha şey etmiyoruz. Yeni aşk, yeni sayfa açılıyor, güzel haberler, tanışmalar böyle çıktı. Tanışıyorsunuz. Böyle hoşlanma var, böyle yıldızlarınız barışacak. Yani artık konuştuğu kişiyle, tanıştığın kişiyle hani hani <clears throat> kafanız uyar. Yani sohbet, her şey onun karşılıklı olacak. Yani aşk çıktı ama evlilik göstermedi şimdi, yalan konuşmam. Evlilik yok şimdi, öyle göstermedi kart. Güzel haberler var. Güzel sizi bekleyen, ne istiyorsunuz, ne bekliyorsunuz? Haberler güzel olacak.
Ha, son şans, son kart, son şans isteyecekler sizden. Bana şans verir misin? Size diyecekler. Şans vereceksiniz. Evet, şans vereceksiniz. Sürpriz gelişme var. Gelişmeleriniz çok güzel. Şimdi bunu son böyle çıktığı için sürpriz gelişmeler yani yani onu demek istemedim. Yani sevgilimden hani ayrıldım da şimdi ben böyle oturuyorum, pat bana sürpriz gelişme gelir. Yani sürpriz eder hani bana sürpriz oldu, bana yazdı. Öyle gibi bir şey değil. Bu genel söylüyorum. Genel sürpriz güzel bir gelişmeler var. Her konuda, her konuda yani her konuda. Yani aşklar çıktı, görüşmeler çıktı. Yeni insanlarla daha çok yabancı biri çıktı. Yabancı birine aşık olacaksınız. Yabancı birine. Yani öyle çıktı. Bunu genel söylüyorum hanımlara ve beylere. <clears throat> Evet canlarım. Bugün sizin için böyle yeşil giyindim. Yeşil de mum koydum. Sizin için yaptım. <laughs> Böyle yorum yazmayı unutmayın. Bir de hangi sosyal medya kullanıyorsunuz? Lütfen paylaşır mısınız sayfanıza benim videolarımı? Başka bir şey istemiyorum. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, aşkla kalın.